Bu Yahudilere bütün Hristiyan kafir milletler destek oluyor. Vallahi ben şimdiden o kafirlere sesleniyorum. Ey Amerika, ey Avrupa, siz ne kadar Yahudilere destek olursanız olun, o Yahudiler başarılı olursa sizin de başınıza bombaları fırlatacak, sizin de hastanelerinizi bombalayacak, sizi de yok edecek. Çünkü onların tek bir inancı var. Yahudilik kutsaldır, bütün insanlar Yahudilerin kölesidir. Onun için aziz cemaatim, sadece Müslümanlık meselesi de değildir Gazze meselesi. Müslümanlık meselesi de değildir. İnsanlık meselesidir. Bugün Gazze'ye sadece Müslümanlar değil, Hristiyanlar da el atması lazım. Ey Yahudiler, niye siz Gazze'yi vuruyorsunuz? Niye orayı küçülttünüz? Niye onlara zulmediyorsunuz diye onların zulmüne dur demesi lazım.